Evet. Zaten böyle ben kutu açtığım gibi bir tane başlık. Evet. Devam ediyoruz. Şu an. Sen ismi maç tüküreyim be yap. Benden beklenen sensin. Neyse. Şu en son bu kulübe gelin. Evet, reklam istemiyorum. Arkadaşlar hangi seriye başlayayım size söyleyin. Kutu açtım serisinde mi başlasam ya ben? Artık full kutu mu açsam? Acaba. Evet. İlk başta en son bir de bunu almıştım. 299 mu ne vermiştim elmas. Yani 200 lira falan elmas vermiştim. Ha, vallahi hatırlamıyorum şu anda. Kaç verdiğimi. O yüzden ben bir tane şey söylemeyeceğim. 200 lira falan verdim ama. Ha, doğru hatırlıyorsam eğer. Ki. Hiç dikkat etmeyin kaç elmas verdiğime. <laughs> Vallahi. Sadece kaçını verdim yaptığımı görünce. Şaka maka vallahi. Nereye gideyim bir dakika? İlerleyeceksiniz. Oy. 10 milyon ya. Adamın rütbelere bakak. Oha yuh. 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 Türkiye. Türkiye. Oha Türkiye'de. Gene bilmiyorum. Toplam kupa. Nasıl ya? Aga ben 1000 kupa reklam istemem. Reklam olamaz. Olamaz. Aga reklam geldi. Aga reklam geldi. Çıktım. Of. Rüpten biraz gelmiş ya. İzlediğim tane çöpten. Neyse. Artık tekrar gelelim. 2 dakika beklesem. Neyse izlediğim için bu hatta sonra izleyeceğim. Sonra. Of. Aga çok sıkıcı ya. Et yapmak çok zorlanıyor. Vallahi. Neyse ya. Ben niye telefonum ben de vallahi bilmiyorum. Omega kutu asalım. Evet. Geldi gelmekte olan. Burada da Omega kutu oyunlar. İsmi yoktu. Neyse. Evet. Neyse. Ha, Omega Box. Omega kutu.
O altına da alayım. Altın değerli vallahi. Ya işte giydim şeye bak ya, neyse. Toplam kupaya bakayım var. 80.
I'm sugar and spice.
80 bin ne? 80 bile değil. Oha, kaç kupası adamın var ya. Ya Frank taktikte ilerlerim diye düşündüm. Neyse artık ilerleyemedim. Ben de sana giderim. Hadi kırmızıyı bekliyorum hadi. Kırmızı istence. Ben kırmızı ama istiyorum valla. Elmas. Değerli de hocam. Nasıl da tahmin ettim. Var ya bir sevinmişim. İnandıramam. Bunlar hiç bilmiyorum da. <laughs> Umurumda değil. İşte. 6 6. Ay. Nasıl? Evet, normal nasılyım ya? Evet. Tatilde. Oha, 26. Nasıl? Bolca video açacağım. Yani. Oo. Her gün video açacağım. Ve kaç elmas geldi? Şansa bak. Benim anlık şans. Diğer videoda o şans değil. Gelmişti. Ay geldi. Oha. Geldim vallahi. Bence. İnternet. Evet. Onu açalım ya. Evet. Çok güzel geldi. O yere bak. İyi.
Altı elmas iyi. Beş elmas iyi. Hadi elmas gelsin. Yani kaç dakika oldu ya? Hiç bilmiyorum da. Neyse bakarım ya 2 dakika sonra. Fazla yok. Daha 3 dakika bir şeydir. Heh, tamam. Aa, da bir elmas geldi. La ay iyilem de daha çok var ya. Hatta çok sıkıcı etkili bir 10 saat sürüyor. Neredeyse. 3 saatim gidiyor. Ben zaten kısa edit yapıyorum. Var mı desem? Hayır. Kaç saat olur? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı sen iki saniye bana destek oluyor. Öyle teşekkür ederim. İnsansınız. Canlar. Evet. Ben arkadaşlar diyorum, bir canlar diyorum. Neyse. Hala canlar diyorum alışamadım. Neyse. Altı elmas daha. Ama şimdi küçük kutuya geldik. Hatta Cornelius. Aa! Oha! Küçük kutudan Cornelius çıktı yo. Yo. Yemin ederim hiç beklemiyordum. Bir dakika. Aga küçük kutudan Cornelius nasıl sıkattım? Öylesine açayım dedim, Cornelius çıktı. İlk efsanevim. 50
Yo, I'm in charge. You wanna brawl?
Neyse azıcık bin kupada yapalım bunu. Ayıp olmasın. Cornelius'a bas abi.
Yo, I'm in charge.
Abi Cornelius'a bas. Cornelius. İptal istemiyorum. Arkadaşlar o şey tavsiye sporsa değilim. Vallahi. Yani gözüktü mü bilmiyorum. Ya ya of. Neyse artık yapalım burada ya.
Sabın en son şeyinde bundaydı ben bu karakteri.
Don't mess with the bull!
Kafası gidiyor. Merak ettim. Evet, ona giriyormuş. Evet, öyle. Bir dakika. Karakterimizi 1000 kupa yapalım. Ya küçük kutudan koca sıkmasına bizden 1000 like alırım. Paris'te. Ve bir like'ınızı ve abonenizi alırım vallahi. Size zahmet yani. İsterseniz atmanıza gerek yok vallahi. Zorla değil. Yani kafanıza göre. İsterseniz abone olup like atın. İstemezseniz like atmayın. Yani isterseniz abone de olmayabilirsiniz yani. Ne istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Ama abone olup like atarsanız çok teşekkür ederim. Devam hadi. Hadi bir tane daha mega kutu. Çok güzel oldu. Hatta konuşuyoruz evine. Çok sana. Bir iki
Yo, I'm in charge.
Bir tane daha mega kutu. Bugün konuşalım arkadaşlar. Sonra hemen elmas kazanalım. Zarar yiyor galiba. O yüzden oradan aldık. Silahın bir kutuyu da 32 elmas çıktı. Güzel. Evet. Bugün videomuz bu kadar.